Üniversite mahallesinde bir telefon bayisinden yetmiş bin T L değerinde tablet ve telefon çalındı. Polis ekipleri hırsızın yakalanması için çalışma başlattı. Üniversite mahallesinde bulunan bir telefon bayisinde gece saatlerinde hırsızlık olayı meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kimliği henüz belirlenemeyen bir kişi iş yerine girerek yaklaşık yetmiş bin T L değerinde telefon ve tablet çaldı. Güvenlik kamerası görüntülerine yansıyan olayda şüphelinin rahat tavırları dikkat çekti. Görüntülerde zanlının dükkan içinde soğukkanlı bir şekilde hareket ettiği ve çaldığı cihazlarla birlikte olay yerinden uzaklaştığı görüldü. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri iş yerinde incelemelerde bulundu. Hırsızın yakalanması için çevredeki güvenlik kameraları ve deliller üzerinde çalışma başlatıldı.